Bu videoda size şişkinliğin ardındaki sebepleri anlatacağım. Böylece şişkinlikten kalıcı olarak kurtulabilirsiniz. Yemek yediğinizde onu çiğnersiniz. Bu yemek borusundan geçer ve midenize iner ve orada bol miktarda asit bulunur. Midenizde bu kadar asit bulunmasının nedeni proteinleri parçalayabilmek içindir. Ayrıca bu asit yiyeceğin üzerindeki mikropları öldürecektir. Daha sonra bu karışım mideden ince bağırsağa geçer. Burada yediğiniz yiyeceklerin yaklaşık yüzde doksanını sindirirsiniz ve size yardımcı olan birçok şey vardır. Safra keseniz yağları parçalamaya başlamak için safra denilen bir madde salgılar. Ayrıca mikroplarınız tarafından üretilen ikincil safra tuzları da vardır. Vücudumuzun sol tarafında pankreas denilen bir organ bulunur. Bu organ karbonhidratları ve proteinleri parçalamanıza yardımcı olacak bazı enzimler üretir ve burada birçok sindirim gerçekleşir. Ayrıca ince bağırsak ve kalın bağırsaktaki bazı mikroplar enzimlerin salınmasına yardımcı olur. Bunu belirtmek istedim çünkü enzimlerin yüzde yirmisi mikroplar tarafından üretilir. Bunun yanı sıra laktik asit gibi bazı asitler de oluşur ve bu laktik asit mikropların gelişmesine de yardımcı olur. Çünkü faydalı bakterilerin çoğu asidik bir ortamda gelişir. Peki bütün bunların şişkinlikle ne ilgisi var değil mi? Şişkinlik temelde sindirimde bir sorundur. İki kişi aynı yemeği yiyebilir, biri şişkinlik yaşarken diğeri yaşamaz. Peki bu neden olur? Bu iki kişi arasındaki en büyük fark sahip oldukları bağırsak, bakterilerinin türü, miktarı ve çeşitliliğidir. Mikroplarınızın yoğunluğu ve sağlığı büyük ölçüde geçmişte bir antibiyotik alıp almadığınızla ilgilidir ve geçmişte kaç kez antibiyotik aldığınızla ilgilidir. Antibiyotiklerle ilgili en büyük yalan, mikroplarınızı azaltmalarına rağmen haftalar içinde normale döneceklerdir denmesidir. Bu tamamen bir yalandır. Eğer bir antibiyotik aldıysanız, ne yazık ki mikroplarınızın bileşimi hiçbir zaman orijinal çeşitliliğine ve miktarına geri dönmemiştir. Size tahtada biraz daha detay göstereyim. Size hızlıca bir şey göstermek istiyorum. İşte bu farklı mikropların bir grafiği. Bunları bilmenize ya da ezberlemenize gerek yoktur. Ancak bunların bağırsaklarınızda normalde bulunan mikroplar olduğunu bilmenizi isterim. L. Lactobacillus'u temsil eder ve B. Bifidobacterium'u temsil eder. Tamam, bunlar sadece farklı mikrop türleridir. Bir kişi geniş spektrumlu bir antibiyotik aldıktan sonra bu mikropların kayıp oranına bakın. yüzde elli ile yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş ile yüzde doksan arasındadır. Şuna bakın. Bir antibiyotik aldıktan sonra bu mikrobun yüzde doksan dokuzu kayboluyor. Eğer mikroplarınız yoksa onların belirli enzimlere yardımcı olma katkısından mahrum kalacaksınız. Buradaki tüm mikroplara bir bakın ve sonra bunlardan kaçının safranızı etkilediğine bakın ve yağları parçalamanıza yardımcı olması için safra gereklidir.
Ve tam burada son sütunda ince bağırsak bakteri aşırı büyümesi riskini azaltmada rol oynayan tüm mikropları görebilirsiniz. Eğer bunlar eksikse yalnızca şişkinlik değil, aynı zamanda gaz, geğirme, kabızlık ve daha birçok sorun yaşayacaksınız. Antibiyotikleri taklit eden ve tamamen farkında olmanız gereken başka şeyler de var. Ve ne yazık ki bu şişkinliğinizin sebebi olabilir. Şimdi glifosata bakalım. Glifosat bir ot öldürücüdür. Ancak Monsanto mikropları öldürdüğü için glifosat için bir antibiyotik patenti aldı. Eğer buna sürekli maruz kalıyorsanız, mikroplarınıza ne yaptığını düşünüyorsunuz ki sadece ürünleri kurutmak için G D O'suz ürünler gibi şeylerde üç kat daha fazla glifosat kullanıyorlar. İşte siz de bu durumda bunu G D O'suz olduğu için satın alıyorsunuz. Evet, bu iyi diye düşünüyorsunuz ama aslında daha fazla bu antibiyotik olan glifosattan alıyorsunuz. Antibiyotik gibi davranabilen diğer şeyler, doğum kontrol hapları, prednizon gibi steroidler, depresyon ilaçları, asit reflüsü için kullanılan proton pompa inhibitörleri, P P I, yapay tatlandırıcılar, su kaynaklarındaki florür ve hatta statin ilaçlarıdır. Antibiyotiklerle ilgili bir noktaya değinmek istiyorum. Eğer antibiyotik almanız gerekiyorsa, antibiyotik alırken ve sonrasında her zaman bir probiyotik almanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü mikroplarınızı öldürüyorsunuz. Bu yüzden onları yenilemek istiyoruz. Kötü bakterileri yenilemek istemiyoruz. Sadece iyi bakterileri yenilemek istiyoruz. Antibiyotiklerle ilgili birkaç başka şey daha var. Bazı veriler antibiyotiği tam dozda yedi gün, iki hafta veya on gün boyunca almanız gerekir diyor. Bu konuda aslında bunun doğru olmadığını söyleyen yeni veriler var. Bu konuda doktorunuzla konuşmalısınız. Ancak bu yeni bilgi, yeni araştırmalar kendinizi daha iyi hissettiğiniz bir noktaya kadar alabileceğinizi ve ardından bırakabileceğinizi söylüyor. Bu bazen üç gün olabilir. Size bunu uzun bir süre boyunca almaya devam etmeniz gerektiği gibi korku aşılıyorlar. Bu aslında daha fazla antibiyotik direnci yaratır ve uzun süreli antibiyotik kullanımı yanlıştır. Asıl mesele şu ki antibiyotikleri çok uzun zamandır kullanıyoruz. Antibiyotiklerin yüzde sekseni yediğimiz hayvanlar ve diğer canlılar için satılıyor. Böylece birçok antibiyotiğe maruz kalıyoruz. Hatta böbrek taşı, kalsiyum, oksalat taşı olan kişilerde bile muhtemelen bu durum antibiyotik kaynaklıdır. Oksalobakter adı verilen probiyotik, oksalatları tüketen bir mikroptur. Aslında ben de çevrimiçi olarak biraz satın aldım. Bunu Avrupa'dan almak zorunda kaldım. Ancak bunlar probiyotiklerdir. Antibiyotik aldığımızda bu gibi bazı mikropları öldürür ve sonunda yüksek oksalat seviyelerine sahip oluruz. Bu da vücudumuza zarar verir. Pek çok insan Artık yiyecekleri sindiremez çünkü yeterli miktarda mikrop bulunmamaktadır. Şişkinliğin çözümü gerçekten iyi ve yüksek kaliteli bir probiyotik almaktır. Uzun zaman önce antibiyotik aldığınızdan beri eksik olanları yerine koymak için. Tüketilmesi gereken diğer önemli şey düzenli olarak fermente ürünlerdir. Fermente süt ürünleri, kefir gibi, yüksek kaliteli bazı yoğurtlar, ayrıca fermente sebzeler, lahana turşusu, kimçi, salatalık turşusu gibi şeyler. Daha iyi bir sindirime sahip olursunuz, ancak başka bir şey de kazanırsınız. Bir kişinin vücudundaki mikropların çoğu uykudadır. Uyuyan mikropları uyandırmanın bir yolu pH'ı doğru aralığa getirip daha asidik hale getirmektir. Böylece temelde yeniden hayata dönerler ve çalışmaya başlarlar. Bu nedenle kombuçayı veya elma sirkesi gibi çok asidik bir şey aldığınızda yaptığınız şey birçok uyuyan mikrobu uyandırmaktır. Ve şimdi bu mikroplar ihtiyacınız olan safrayı desteklemeye yardımcı olabilir. Lif ve hatta yağlar gibi karbonhidratları parçalamak için enzimleri desteklemeye yardımcı olabilirler. Pankreasınız, safra keseniz, mideniz ve ince bağırsağınız üzerindeki stresi azaltma kapasitesini sağlarlar. Bu mikropları kaybettiğinizde diğer organlar bunu telafi etmek için fazla mesai yapmak zorunda kalır. Bu organlar yorulur ve aynı miktarda enzim üretemezsiniz. Böylece birçok sorunla karşılaşırsınız. Çözüm, bağırsaklarınıza eksik olan mikropları geri kazandırmaktır. Ve size yardımcı olabilecek bir tanesini tavsiye edeceğim. Açıklama kısmına bir bağlantı ekleyeceğim.